Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, malum haliniz deistler Allah'a inanır, peygamberlere, Kur'an-ı Hakim gibi kitaplara ve dahi ahirete inanmazlar. Her şeyin bir yaratıcısı olduğunu bilirler. Evet, derler ki Tanrı vardır ama gönderdiği bir kitap, vazifelendirdiği bir peygamber ve insanların hesaba çekileceği bir ahiret yoktur. Emirler ve nehilerin bütünü olan dinler de yoktur. Şimdi şöyle diyoruz. Eğer deistlerin inandığı Tanrı, Allah eğer adili mutlak ise o zaman ahiret var demektir. Deistlerin bu noktadan bir yere kaçışları söz konusu olamaz. Şimdi şöyle diyelim, deist olan bir kişiye diyoruz ki, soruyoruz. Senin iman ettiğin Allah adil midir? Adaletli midir? Yoksa haşa zalim midir? Herhalde zalim olan bir yaratıcıya iman etmiyorsundur ve yaratıcının adil olduğunu da kabul ediyorsundur. Bu noktada şöyle devam ediyoruz. Diyoruz ki, evet, yaratıcımız nihayetsiz adildir, adaletlidir. Hak sahibine hakkını verendir. Ancak görüyoruz ki insan şu fani dünyada o adaletin hakikatine mazhar olamıyor. Bu dünyada zalim izzetinde, mazlum zilletinde yaşayıp göçüp gidiyorlar. Halbuki hakiki adalet ister ki mazlumun hakkı zalimde kalmasın ve zalim mutlaka cezalandırılsın ve mazlum da hakkını alsın. Bu ise ancak ahiretin gelmesi ile mümkündür. Mahkeme-i Kübra'nın kurulmasıyla mümkündür. Eğer ahiret olmazsa adalet olmaz.
Adaletli olan Rabbimiz ise böyle bir adaletsizliğe asla müsaade etmez. Demek Allah'ın adaletine iman etmek, ahiretin varlığına iman etmeyi gerektirir. Eğer ahiret varsa peygamberler de olmalı ve semavi kitaplar da gönderilmelidir. Zira ahiretteki hesabın neye göre olacağı, neyin helal, neyin haram olduğu, neyin sevap, neyin günah olduğunu ancak peygamberler bildirirler ve peygamberlerin olmadığı zamanlarda semavi kitaplar öğretir. Zaten deistlerin ahireti inkar etmesinin sebebi ahireti kabul ettiklerinde peygamberleri ve semavi kitapları da kabul etmek zorunda kalacaklarındandır. Yani sözün özü şu ki Allah adildir, adaletlidir, adaleti ahiretin de varlığını gerektirir. Ahiretin varlığı da bize o alemi anlatacak ve o alemdeki saadetin sebebi, mutluluğun nedeni olan amelleri öğretecek, peygamberleri ve kitapları da gerekli kılar. O halde diyebiliriz ki Allah'ı inkar edemeyen onun adaletini de inkar edemez. Adaletli olan Allah'a asla zulüm yakışmaz. Bir diğer yönüyle Allah'ın adaletini inkar edemeyen de ahireti inkar edemez. Zira madem Allah adildir, elbette mazlumun hakkını zalimden alacaktır. Madem bu dünyada tam manasıyla almıyor, öyleyse bu hakkı başka bir alemde alacaktır. O alemin adı da ahirettir ve bu dünya noktasından baktığımızda o iman esaslarının içerisine dahildir. Ahireti inkar edemeyen de peygamberleri ve semavi kitapları ise inkar edemez. Zira madem ahiret alemi var, o halde peygamberler ve kitaplar da olmalı. Olmalı ki o alemi bize tanıtsın.
Bizi uyarsın ve neyin yasak neyin serbest olduğunu bize bildirsin. İyiyi, kötüyü, çirkini, güzeli, hayrı, şerri birbirinden ayırmamız noktasında aklımız şüphesiz ki kifayet etmez. Yani Allah'ın bize neyi yasakladığını, neyi serbest bıraktığını, neyi emrettiğini, hangi fiillerimizden, sözlerimizden memnun olduğunu akıl tam layıkıyla anlayamaz. Demek peygamberlerin varlığı Allah'ın ve adaletinin varlığı kadar kesindir ve kat'idir. Allah'a emanet olun.